Yani sen şimdi bu işi Celal Ağa'nın yapmadığına eminsin.
Eminim. Her şey ortaya çıktı zaten. Masumluğu anlaşıldı.
Ve bunu da sen ortaya çıkardın.
Evet. Kötü mü oldu?
Yok tabii olmadı da. Bak Sultan, benim güzel kızım bak. Senin Celal Ağa için canını bu kadar tehlikeye atman benim hiç içime sinmiyor.
Ne yapsaydım anne? Onu kaderine terk mi etseydim? Tamam biliyorum Celal Ağa iyi bir insan değil. Ama bir insanın da suçsuz yere ceza çekmesine benim gönlüm razı gelmezdi.
Anlaşıldı peki, anlaşıldı. Sana ne laf etsem kâr etmeyecek Sultan. Sen gittikçe Celal Ağa'nın ipine daha çok sarılıyorsun. Anne. Anne deme bana, lafımı kesme. Celal Ağa masum bir adam değil. Hiçbir zaman olmadı ve olmayacak. Bak Ömer sana geçen gün çok doğru bir laf etti. Celal Ağa senin masumiyetinin arkasına saklanarak istediği gibi at koşturuyor. Sen de buna müsaade ediyorsun.
Biliyorum. Celal Ağa'nın nasıl bir insan olduğunu en az senin kadar iyi biliyorum.
Ee?
Ama o bana Raziye annemin de Ömer'in de yaptığını yapmıyor. Dürüst, açık davranıyor bana. Sevgisi de nefreti de açık. Benim varlığımı inkar etmiyor. Beni anlamaya çalışıyor. Anne o benim elimi tutmaya çalışıyor ilk defa. İlk defa elimi tutmaya çalışıyor. Ben buna inanıyorum.
Hayırlı akşamlar.
Gel kızım.
Sultan. Yanlış bir zamanda gelmedim umarım.
Yok yok, ee, hoş geldin annem.
Çok memnun oldum.
Hoş geldiniz. Ben de memnun oldum.
Hoş buldum.
Hoş geldin avukat.
Hoş buldum. Demek avukatınız olarak beni yemeğe davet ettiniz. Çok şaşırdım.
Senin benim avukatım olabilmen için daha çok mektep bitirmen gerekiyor.
Benim bitirdiğim mektep sana yeter de artar bile. Ama ben sana bunu verir miyim?
İsteyen yok zaten. Seni buraya avukatım olur musun diye çağırmadım. Hemen havaya girme. Bana bir yardımın dokundu. Bir teşekkür etmek istedim.
Bu kadar nazik olduğunuzu bilmiyordum.
A, ayakta kaldık. İçeri mi girsek?
Buyurun.
Herkese hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin.
İyi akşamlar.
Kızlarım Reyhan, Sevim, Zeynep, Hatice. Onlar nerede? İlyas, haber vermediniz mi?
Ha, verdik, verdik ağam. Geleceğim demiş. Lakin henüz o...
Ağam, biz haber gönderdik bugün. Yarın burada olurlar.
İyi, buyurun oturun. Geçin siz de. Buyurun geçin. Gel Komro.
Ağam.
İlyas, Şehmuz.
He, buyur ağam.
Siz de oturun.
He, haydi. Olur ağam.
Naile, Ayten. Oturun siz de. Bu konakta emeği geçen herkes bu masaya oturacak.